Şimdi çarpanlar ve katlarda pozitif tam sayının çarpanları. Çarpanları bulurken bir tam sayının bir pozitif tam sayı iki sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki sayının her birine o sayının çarpanı denir. Çarpanı ayrıca bölenidir. Yani çarpanı, bir sayının çarpanı aynı zamanda o sayının bölenidir. Çarpan ya da bölenleri bulurken aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulunuz diyor. Ben mesela 12 sayısının çarpanlarını bulurken şu şekilde başlıyorum. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, yani sonucu 12 veren sayıları buluyorum. 3 çarpı 4, tekrar 4 çarpı 3 yazmaya gerek yok. Şimdi çarpanları bunlar. Çarpanlar neler? 1, 2, 3, 4, 6, 12. 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Şimdi 20 sayısının çarpanlarını ya da bölenlerini bulurken yine aynı mantık. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5. Başka var mı? Başka da yok. Yine çarpanlar 1, 2, 4, 5, 10, 20. 1, 2, 4, 5, 10 ve 20. Şimdi buraya geldiğimizde 42 sayısının çarpanlarını bulurken 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 6 çarpı 7. Başka var mı? Başka da yok. Şimdi bunun çarpanları ne? Çarpanlar 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21 ve 42. Şimdi aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulunuz derken biz burada çarpanları bulurken asal çarpanları da bulabiliriz aslında. Mesela 12 sayısının asal çarpanları nedir dese burada biz arada çarpanlarını ayırıp 2'nin asal olduğunu, 3'ün asal olduğunu söyleyebiliriz. 20 sayısının asal çarpanları dediğinde 2, 2 var, 5 var. Mesela bunların içerisinde asal olan. 42 sayısının asal çarpanları demiş olsaydı 2 var, 3 var, 7 var. Yani asal çarpanları bunlar. Çarpanları bulma diyor. Yukarıda da örneğini verdik. Aynı şekilde çarpanlarını ayırıp içerisinde asal olanları buluyoruz. Ya da yan tarafına çizgi çekip asal sayıları teker teker bölüyoruz. İki yolla da ben göstereyim. 36 sayısının asal çarpan şeklinde yazınız diyor. 36.
Yanına bir çizik çekiyoruz. Şimdi asal sayılar kaçtan başlıyordu? 2'den başlıyordu. 2'ye bölünür diyoruz. 2'ye bölüyoruz. 18. 2'ye bölüyoruz. 9. 2'ye bölünmez. 3'e bölüyoruz. Asal sayılara bölüyoruz yan tarafta. 3. 3'e bölüyoruz. 1. Şimdi 36 sayısını şu şekilde gösteriyoruz. Şu yan taraftaki sayıların çarpımı şeklinde gösteriyoruz. 2, 2, 3 ve 3. Yani 2'nin karesi 3'ün karesi diyoruz. Şimdi 45 sayısını asal çarpan şeklinde gösterin diyor. Yine bölüyoruz. 2'ye bölmeye çalışıyoruz. Bölünmez. Asal sayılarda ne var? 3 var. 3'e bölüyoruz. 15. Bir daha 3'e bölüyorum. 5. 3'e bölünmez. Sonra asal olan sayımız ne? 5. 5'e bölüyoruz. 1. 45 sayısını asal çarpan şeklinde gösterirsek 3, 3, 5. Yani 3, 3, 5. Yandaki sayıları çarpıyoruz. O da ne yapar? 3'ün karesi çarpı 5 yapar. 98 sayısını asal çarpan şeklinde gösterelim. Yine aynı 98 çiziyi çekiyoruz. 2'ye böldük. 49. 49 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. 4'e pardon 5'e bölünmez. 7'ye bölünür mü? Bölünür. 7'ye bölüyoruz. 7. Bir daha 7'ye bölüyoruz. 1. Yani 98 eşittir 2 çarpı 7 çarpı 7. O da ne yapar? 2 çarpı 7'nin karesi yapar. 66 sayısını asal çarpan şeklinde yazınız. 66 hemen asal sayılardan başlıyoruz. 2'ye böldük. Ne yapar? 33. 2'ye bölünmez. Kaça bölüyoruz? 3'e bölüyoruz. 3'e böldük. 11. Yani 11'de asal olduğu için 11'e direkt bölüyoruz. Burası 1 kalıyor. Yani 66 eşittir 2 çarpı 3 çarpı 11 yapar. Asal çarpan şeklinde gösterir isek. 200 sayısını çarpan ağacı şeklinde asal çarpanlarına ayırınız diyor. Şimdi burada 200 sayısını çarpan ağacı şeklinde gösterir isek 200'ü yazıyoruz. 200 ne demek? 2 çarpı 100 demek.
2 çarpı 100 demek. Şimdi 2'nin artık parçalanacak yeri kalmadı. Hani 1 kere 2 demeye gerek yok. Biz nereyi parçalayabiliriz artık? 100'ü parçalayabiliriz. Oradan devam ediyoruz. Ne diyoruz? 2 çarpı 50 diyebiliriz. 2 yine parçalanmaz. Çünkü asal. Asala geldikten sonra kalıyor. Şimdi 50'yi parçalıyoruz. Yine 2 çarpı 25. Şimdi bu da asal olduğundan dolayı burayı parçalıyoruz. 25'i nasıl parçalarız? 5 çarpı 5 şeklinde parçalarız. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken şu uçlarda kalanların hepsi bizim asal çarpanlarımız. Yani bunları biz yan yana çarptığımız zaman zaten yine 200'ü verir. Yani buradan gösterirsek 200 eşittir. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 5 bize bu sayıyı verir. Onu da nasıl gösteririz? 2'nin 3. kuvveti çarpı 5'in karesi. Yani biz sadece şu uçtaki sayıları çarptığımız zaman sayımızı verir ve ayrıca asal çarpanlar nedir? 2 ve 5'tir. Sadece uca bakmamız yeter. 45 sayısını çarpan ağacında çarpanlarına ayırınız diyor. Yine aynı 45 sayısını yazıyoruz. 45 neydi? 3 çarpı 15'ti. Burada 3 asal olduğundan dolayı burayı parçalamaya daha devam edemeyiz. Buradan devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu neydi? 3 çarpı 5'ti. Şimdi biz burada yani bu şekil üstünde şunu diyebiliriz. 45'in asal çarpanları 3 ve 5'tir. Kaç tanedir derse 2 tanedir. Kullandığımız sayılar ne? 3 ve 5. Asal çarpan şeklinde gösteriniz dediği zaman nasıl yazıyoruz? 45 eşittir 3 çarpı 3 çarpı 5 diyoruz. Bu da ne yapar? 3'ün karesi çarpı 5 yapar. Sorumuza geldiğimizde ise 50 sayısı asal çarpanlarına ayrılmış 2 üzeri a 5 üzeri b diyor. Biz önce 50 sayısını bir asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'nin ve 5'in kuvvetleri şeklinde bulup bu yukarıdaki sayıları bulup toplayacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? 50 sayısını parçalıyoruz.
2'ye bölersek 25. 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e böleriz 5. 5'e böleriz 1. Yani 50 sayısını biz nasıl gösteririz? 2 çarpı 5 çarpı 5 şeklinde gösteririz. Bu da ne yapar? 2 çarpı 5'in karesi. Yani burada ne var? 2 demek 2 üzeri 1 demek. Yani illaki orayı yazmak zorunda değiliz. Şimdi burada 2'nin üstündeki A'ymış. 2'nin üstündeki A. O zaman A ne olur? A 1 olur. 5'in üstündeki de B'ymiş. Yani B'miz ne olur? 2 olur buradan. Bunların toplamını soruyor. Topladığımız zaman sonucumuz 3 yapar. 72 sayısını asal çarpanlarına ayırmış. 72 eşittir 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B ise diyor A çarpı B'nin sonucunu soruyor. Yine 72'yi biz asal çarpanlarına ayıracağız. 72 ne yapıyoruz? 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9, 2'ye bölünmez 3'e bölüyoruz 3, 3'e böldük 1. 1'e gidene kadar devam ediyoruz. Yani 72 sayımız neydi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 idi. Biz de bunu nasıl yazıyoruz? 72 2 üzeri 3 1 2 3 çarpı 3 üzeri 2 yapar. Şimdi bakıyoruz. 2'nin üzeri A. O zaman A ne oluyor? 3 oluyor. A sayımız 3. O zaman B sayımız 3'ün üstündeki B ne? 2 yapar. B eşittir 2. Burada çarpım durumunda soruyor. A ile B'yi çarparsak 3 çarpı 2 eşittir 6. Yani A çarpı B. Sonucumuz 6. Şimdi 132 sayısını x çarpı y kare çarpı z şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış ise diyor x artı y eksi z'yi soruyor bize. Biz de ne yapıyoruz? 132'yi asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye bölünür. Ne yapar? 66 yapar. 2'ye böldüğümüz zaman 33. 2'ye bölünmez. 3'e bölüyoruz 11. 11 asal olduğu için 11'e bölüyoruz 1. Yani biz 132 sayısını 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 11 şeklinde gösterebiliriz. Şimdi bakın y'nin karesi, y'nin karesi, y ne oluyor? 2 oluyor. Çünkü y'nin karesi burada 2'nin karesi, sadece karesi olan hangi sayı var? 2 var. Y ne oluyor? 2 oluyor. Şimdi bunlardan herhangi bir tanesi x olur. Çünkü bak x'in de kuvveti 1, z'nin de kuvveti 1. Şuna biz x dersek, şuna biz x dersek z de bu olur. X 3 olur. Örnek veriyorum. Değiştirebiliriz bunu da. Bir tanesini alıyoruz. X 3 olur. Örneğin y eşittir, pardon. Y eşittir 2 olur. Z 11 olur. Z 11. Bizden x artı y eksi z'yi soruyor. X artı y eksi z. X yerine 3 koyuyoruz. Y yerine 2 koyuyoruz. Artı 2. Z yerine 11 koyuyoruz. Eksi 11. Burası ne yapar? 5 eksi 11. O da eksi 6 yapar. 30 sayısının asal çarpanlarının toplamı diyor. Asal çarpanlarının toplamı. Hangi asal çarpanları var? Biz ona bakıyoruz hemen. 30 sayısını parçalıyoruz. 2'ye böldük 15. 2'ye bölünmez. 3'e bölüyoruz 5. 3'e bölünmez. 5'e bölüyoruz 1 yapar. Burada bakın dikkat edin. Kullanılan asal çarpanlar ne? 2, 3 ve 5. 2, 3 ve 5. Bizden neyin istiyor? Toplamını istiyor. Ne yapıyoruz? Bunları topluyoruz. 5, 10 yapar. Sayısının asal olmayan çarpanlarının toplamını bulunuz diyor. Bakın 40 sayısının asal olmayan. Şimdi biz asalları, asal olmayanları ya da normal çarpan bölenlerini hep sayının çarpanlarını bularak da bulabiliyorduk. 40 sayısını çarpanlarına ayırıyoruz. 1 çarpı 1 çarpı 40. 2 çarpı 20. 4 çarpı 10. 5 çarpı 8. Başka da yok. Şimdi eğer bize demiş olsaydı ki asal çarpanlar nedir? 2, 5. Başka da asal çarpanı yok. Asallar. 2 ve 5. Asal olmayan Asal olmayan 2 ve 5 asalsa diğerleri asal değildir. Yani 1, 4, 8, 10, 20 ve 40. 1, 4, 8, 10, 20 ve 40. Bunların toplamını soruyor. Burayı topladığımız zaman 1 artı 4 artı 8, 10, 20 ve 40. 60, 70, 78, 82, 83 yapar. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi ve 2 çarpı 5'in karesi şeklinde asal çarpanlarına ayrılan sayıların toplamı kaçtır? Ben şimdi bu sayıyı buluyorum. Sonra bu sayıyı buluyorum. Sayılarımız ortaya çıkıyor. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. 4 kere 9 36. 2 çarpı 5'in karesi 2 olduğu gibi yazıyoruz. 5'in karesi neydi? 25 değil miydi? 5 kere 5 25. 2 çarpı 25 50 yapar. Diyor ki çarpanlarına ayrılan sayıların toplamı kaçtır? Bu iki sayıyı topla diyor. 36 ile 50'yi topluyoruz. O da 86 yapar.